Arkadaşlar, ben bu yazıyı neden yazdığımı şimdi size açıklayacağım arkadaşlar. Ben bunu daha önce bir bu şeyde Uğur Böceği Kara Kedi'yi öyle şeyde tam öpmeye çalıştı değil de Nana öpmeye çalıştığında bir fotoğraf çekmeye çalıştım. Ama bir tane fotoğraf çektim. Sonucu bu oldu. Ben onun için bu komik fotoğraflardan Kara Kedi'nin kötü olduğu ve Uğur Böceği'nin onu öpmeye çalıştığı fotoğraf benim fotoğrafım dedim. Hatta ben size o fotoğrafı göstereyim. Tabii bulabilirsem arkadaşlar. Çünkü ben benim binlerce, yüz binlerce, tonlarca Uğur Böceği ve Kara Kedi fotoğrafım var. Artık bulabilirsem göstereceğim. Bakın arkadaşlar, buldum. Gördünüz mü? Şurada şey bile yazıyor. Ne olduğu yazıyor. Kanalın ismi yazıyor. Bakın böyle binlerce Uğur Böceği ve Kara Kedi fotoğrafım var burada. Bakın. Şurada şeyin ismi bile yazıyor. Kanalın ismi bile yazıyor. Mesela durun, ben size Uğur Böceği ve Kara Kedi fotoğraflarını göstereceğim. Arkadaşlar, gösteremiyorum çünkü onların arasında böyle şeyler vardı. İşte ne diyeyim? Yok yani aralarında bazı fotoğraflar olduğu için gösteremiyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.